Evet arkadaşlar, selamlar Yekdâhi T V'den herkese hayırlı günler ola. Yine buradayız. Evet, teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Aynı sizin gibi. Şu anda görmüş olduğunuz köprünün sağlı sollu yüz binlerce kilit takılı burada. Sanki köprü değil mübarek dilek ağacı olmuş. Herkes isimlerini yazmışlar. Arkadaşlarının tarihini atmışlar. İşte kimisi evli, kimisi nişanlı, kimisi arkadaş. Öyle böyle getirip köprüye dileklerini bağlamışlar. Devam edeceğiz. Burada kalın. Evet arkadaşlar, oturduğumuz şehrin en meşhur köprüsü. Belki de en ağır köprüsü diyebiliriz kilitlerden dolayı. Bazı yerleri kesmişler. Böyle elli altmış santim uzunluğunda, kırk santim genişliğinde kesip ya anahtarları götürüp suya attılar <laughs> ya da götürüp bilmiyorum hurdacıya sattılar. İkisinden biri. Artı trenler geçiyor bu köprünün üzerinden. Karşımız şöyle bir bakalım. Evet, ünlü televizyon binasının kalesi. Onun, onun etrafında restoranlar var. Biz karşıdaki görmüş olduğunuz köprünün ayağının altına gideceğiz. Bahnhof Televizyon Kulesi evimizin olduğu yer orası. Evet arkadaşlar, sözde buraya bugün mangal yakmaya geldik ama ne yazık ki ilk yağmurun damlalarında şu anda sizinle konuşurken yemeye başladım. Artık felaket rüzgar oldu. Ee, biz de köprünün ayağının altında gizlenmek için kendimize bir yer bulduk. Çünkü biraz sonra biraz sonra çok felaket bir yağmurla karşı karşıya kalacağız.
Neyse değerli arkadaşlar, havanın e, yine garipliğine aldandık. Güzel bir güneşli havadayken yola çıktık. Mangal yapacağımız yere geldik ama yağmura yakalandık. Her taraf ıslak görüyorsunuz. Trenden sonra görüşeceğiz. Konuşmamıza devam edeceğiz. Evet, böyle gidiyorlar. Neyse, yağmura yakalandık. Mangalı yapamadık. Islandık. Her taraf ıslandı. Onun için de tekrardan geri eve dönmeye karar verdik. Artık bir başka zamanda, bir başka güneşli havada mangal yaparken sizlere çekimler yapmak nasip olur diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek, duyuşmak ümidiyle hoşça ve dostça kalmadan Yekdâhi T V sayfasına abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Bildirim sesini açmayı unutmayın. Mesajlarınızı hemen videonun altındaki yorum bölümüne de yazarsanız seviniriz. Görüşmek, duyuşmak dileğiyle diyoruz.